Başakşehir kulüp olarak beş. Teknik direktör olarak dört buçuk.
Takım.
dört buçuktan beş. Takım dört. Ee, geldik ikinci kim? Malatya. Yok, Trabzon.
Peki orada ama bir sizden bir yorum isteyeceğim hocam. Yani beklediğiniz futbolu oynuyor mu Başakşehir? Yani şu geçmiş iki, iki sene önce,
İstediğini oynuyor ama. Benim bekle, benim beklemem de o istediğini oynuyor. Benim beklediğim şampiyon şampiyonluk için biraz daha B C planlarıyla gitmesi lazım ama şu tabloya baktığımız zaman zaten hoca müthiş istediği yerde ve açıkçası da yani iyi takım, iyi, iyi futbol.
iki senedir izlediğimiz o tabii istediği yerde. Hatta kaçıncı haftaydı? Bu Galatasaray'ın e, sakat ve ceza krizinden önce siz demiştiniz ki devre arasına altı ile girebilir en yakın takipçisi. Değil mi?
Evet, yedi, yedi.
altı yedi ile girebilir demiştiniz ki istediğini de aldı şu anda.
Evet. Şöyle Trabzon kulüp açısından Muharrem, Muharrem Bey ve Ahmet Ağaoğlu dönemini ayırmak lazım. Ama bunlar da tabii ekonomik durumlarını bilemiyorum. Burak'la, Onur'la ayrım, ayrılışlar oldu. Ee, şey kulüp üç,
Hoca.
Trabzonspor hoca üç ama hoca birden üçe çıktı. birden beş olduğu için ortalamasını yaptım.
Evet evet.
O anlamda. Takım, bu takımın enerjisine, kalitesine üç buçuk. üç, üç buçuk. Söyleyeyim sana. Yani dört bir kazandığına bakma. Trabzon takviye yapması ama beş tane altı tane genç oynattığı için otomatik bir dördü çakabilirim. Geldik kime? Kasımpaşa'ya.
Malatya var.
Pa- affedersin, pardon. Kulüp dört, takım üç, Erol Hoca beş.
Bu Erol.
Erol Hoca beş. İkinci yarında bak takımı üç diyorum. Disiplin oynadıkları için iyi de puan yapmışlar. Ama antrenör takımı gibi oynuyorlar. Neden? Üstteki takımlara karşı hep başarılılar.
Hı hı.
Alttaki takımlar biraz açıldıkları zaman zorlanıyorlar. On, ona rağmen durumu iyi. Kasımpaşa kulüp beş. sıfır Çin'den bulmuşlar santrforunu, yirmi tane yapıştırmış. Sıfır maliyet bonservis. Trezeguet diye bir oyuncu aldılar üç yüze beş yüze. Şimdi iki oyuncuya ne veriyorlarmış biliyorsun?
Önce kiraladılar sonra aldılar.
yirmi sekiz milyon euro veriyorlarmış. Bu arada duydum Turgay. Müthiş yönetilen tesisleşmesiyle. Futbol takımı keyif verdiği için dört. Teknik direktör üçten dörde çıktı.
Onu da ikiye ayırabiliriz aslında.
birden üçe, dörde çıktı demiyorum bak. Kemal Hoca'dan şeye çıktı. Mustafa Hoca dört. Galatasaray kulüp olarak iki. Yönetim tarzı olarak. Oyuncu grubu olarak iki. Fatih Terim iki. Taraftar beş.
Orada o faktörü.
Ha, oraya bir tane oraya sıkıştırdım. Antalya. Hepsine beş. O kadar büyük sıkıntılarla.
Falan bir iki hafta böyle ilk ilk haftalarda bir konuşuyorduk hatta değil mi?
Bak oynadığı oyun için söylemiyorum. Psikolojik şartlar tabii onun için.
Nasıl getirecekler sezonun sonunu diyorduk. Evet.
Beşiktaş taraftar üç, takım iki, Şenol Güneş iki, maalesef yönetim ikiye, bir buçuktan iki.
Yönetim.
Yani Fikret Bey falan yanlış anlasın. Gördüğümüz tablo açısından çok. Atiker Konyaspor ortalama üç. Hepsine üç.
Sivas. Sivas.
Sivas birden dörde çıktığı için üç.
Peki orada da bir ortalama var.
Kötü başlamıştı.
Göztepe de enteresan.
Göztepe, Göztepe tarafta dört, takım iki.
Orada da hoca değişti.
Ee, Kemal Hoca'dan sonra biraz kıpırdama oldu. Başkanları da iyi yönettiği için, kulübü bir A Ş olduğu için de onlara da ben her türlü dört veriyorum. Bursaspor, Bursaspor, Bursaspor taraftar henüz daha devrede değil üç.
Ama ben eminim daha yukarı isterlerdi taraftar.
Yönetim iki, Samet Hoca üç, oyuncular iki. Ankaragücü yönetim iki, takım iki, teknik direktör iki, taraftar üç. Çünkü Afyon, Kayseri falan gidiyorlar. Ne yapsın statları yok.
Gidiyor, her yere gidiyorlar.
Kayseri, Kayserispor kadro yapısı Hikmet Karaman'dan önceki dönem için söylüyorum.
Bir de çok iyi bir yerden buralara düştü Ankara.
Ertuğrul Hoca maalesef çok kötü bu sezon. Kadro kalitesinin çok altında oynadığı için oyuncular her iki antrenör arasında bu kadar fark olmaz. O, a, oyunculara bir veriyorum. Çünkü yeteneklerin altında bitirdikleri için benim vermem umurumda. Taraftar eskiye göre çok daha iyi olduğu için üç veriyorum. Alanya stabil iki buçuktan üç.
Evet, sıkıntılı bir sezon oldu. Evet.
iki, iki buçuktan üç sonuçta yani eli özgün takım. Akhisar hakeza aynı ama iki ortalamayla gidiyorlar. Erzurum'da iki ortalamayla gidiyor. Fenerbahçe sıfırın altında bir derece. Çaykur Rizespor bir. Başkanı yönetiminden yönetim.
Peki bir dakika Fener, ha Fener'i bir dalla yine hayır hayır toplamını verdiniz ama mesela şimdi.
Eksi bir dedim. Ha, taraftar, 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 taraftar dört.
Taraftar bence bunu hak etmiyor hocam. Yani kırk bini vuruyor her maçta. Evet.
Oyuncular bir. Üç teknik direktörü de bir. Şu andaki performansıyla söylüyorum ama.
Yönetim.
Ama hocaya da hadi ben yıldız vermeyeyim çünkü ikinci yarı e, yönetim ekonomik olarak ciddi paralar verdikleri için iki. Hani
Evet.
o duyduğumuz kadarıyla cepten elli milyon dolar falan ver.
Düzlüğe çık, en azından çıkarmak.
Ama e, organizasyon bir. Bir. Yönetim de bir. Organizasyon, planlama.
Peki işin e, bir başka boyutu V A R ve hakemleri kaç? Federasyon, V A R, hakemler.
V A R uygulanmasında mağlup oldum. Tebrik ederim V A R Spor'u bana karşı. Göksel Gümüşdağ'a karşı çok böyle umursamanları.
Fenerbahçe'nin durumu olmasa V A R der miydiniz sezonun olayı olarak?
Hayır, V A R'ı ben genel olarak dünya futbolu için önemli hı hı. olarak görüyorum ben. Düşünün, dünyanın en pahalı gibi Premier Lig. Yok ben de mecbur kalıyorum diyor. Dünyanın en pahalı organizasyonu Avrupa Şampiyonlar Ligi. Evet ben de varım dedi.
Hakemleri nasıl değerlendiriyorsunuz ilk yarı?
Hakemler atamalar beş üzerinden dört. Performans olarak adaptasyon dönemi için bir iki, iki buçuktan üç diyeyim ama adaptasyon dönemi için sıkıntılar var hala. Öyle çok yerlerde falan değil. Yetenek bugün izlediğimiz Ümit Hoca da dahil, Halil Umut Meral de dahil, işte birkaç tecrübeli hocalar da fena değiller. Ama genelde atamalarda ben problem görmedim açıkçası. Atamalarda.
Peki.